Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. Sevgili dostlar, 16 Nisan Çarşamba İstanbul yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, İstanbul'da 10 koşulu bir program bizleri bekliyor. Dolu dolu geçecek bir program, gerçekten çok güzel bir program var. Şartlı birlerimiz var sevgili dostlar. Şans yanımızda olsun diyelim. Tüm yarış severlere bol şanslar diliyorum. Evet, bugün Antalya'da koşularımız vardı sevgili dostlar. Birinci altıdan doğru tahmin verdik ama 1425 TL kazanmış olduk ama ikinci altılı ganyanda beklentimizin altında sonuçlanan koşular oldu. Orada pek başarılı olamadık. Tabii ki sevgili dostlar. Elazığ koşularımız var. Onun zaten yorumunu yaptık. Bakalım orada güzel bir ikramiye almak umuduyla diyelim. Evet, İstanbul koşularına geçelim. Tabii ki videomu izlerken ve dinlerken videomuzun altında bulunan beğen butonuna da basarak bana destek vermiş olursunuz. Evet, birinci koşu saatlerimiz 13.30'u gösterdiğinde şartlı bir 3 yaşlı Arapların 1000 metre sentetiğe çıkacak 12 safkan yer alacak. 3 ve 9 nolu safkanlar ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, burada ilgimizi çeken şartlı bir de safkanlar sırayla şu şekilde iyi koşmasını beklediğimiz 7 nolu Çetin Alp'i Gökhan Kocakaya eşliğinde piste çıkacak. Gökhan Kocakaya da Türkiye'ye döndü sevgili dostlar. At binmeye başladı zaten. Ben burada 7 nolu safkandan iyi bir koşu gelmesini bekliyorum. İlk tercihim olacak. İkinci atım 4 nolu safkan Atilla Bey Akın Sözen'le. 5 nolu Baran Emir Mertcan Çelik'le etkili koşmasını bekliyorum. İyi bir orijine de sahip. Çalışmalarda iyi buldum. 10 nolu safkan Özmentay Nevzat Avcı'yla. 11 nolu Yurda Bakşah Müslüm Çelik'le. Sonra Ekürler'den bir nolu Akgün Ağa Mustafa Çiçek eşliğinde ve de 3 nolu Safkan, pardon Ekürler'den dediğime bakmayın, 1 nolu Safkan, sonradan Ekürler start alacak olan 3 nolu Ataman Bey Görkem Özçelik'te ilgimizi çeken bir diğer safkan oldu. Şartlı birleri birazcık kalabalık tutuyorum ben çünkü daha ilk yarışları olduğu için yani hem orijin hem çalışma bakımından birazcık kalabalık tutmamız doğru olacağını düşünüyorum tabii ki. 7 başlı olmak üzere sıralamaya göre sizler de azaltıp eksiltebilirsiniz. 7, 4, 5, 10, 11, 8, 1 ve 3 benim birinci koşu için sıralamam.
Evet, ikinci koşuya geçelim. Şartlı 3, dişilere mahsus 4 ve Kore Arapların 1400 sentetiğe çıkacak 11 safkan yer alıyor. 3 nolu Şintay, Altınoğlu Cüda ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, baktığım zaman üstün kız yani burada onu da sıkıştıracak, kovalayacak kim olabilir? Şintay olabilir belki veya iki nolu Nida Hatun olabilir. Ben etkili bir koşu gelmesini bekliyorum. Son yaptığı 1400 sent, 1300 sentidinde Ali Kaçmaz'la çok iyi bir koşu çıkarttı ve de koşuyu kazandı. Yarın da bir sürate koşuyu bindirecektir. Liderliği alıp bir solukta bitirmeye çalışacaktır. 4 üstün kız ilk tercihim olacak. Tabii ki bir nolu Kılıç Aslı sonlarda etkili gelmeye çalışacaktır. 9 nolu Çaycı Kız Mehmet Kaya'yla çok dikkat edelim bu safkana. Ve de burada 5 nolu Havzalı Müslüm Çelik'le burada ilginç bir isim yarın Müslüm Çelik'le fotolayabilir. Çok çok dikkat edelim. Etkili koşmasını bekleyelim. Bir diğer isim de burada 5 nolu Havzalı olacaktır. 4, 1, 9, 5 sıralamam ikinci koşu için bu şekilde oluşacak. Evet, geçelim bir diğer koşu. Üçüncü koşu handikap 15, 3 ve Kore İngilizler 2000 metre sentetiğe çıkacak 8 safkan yer alıyor. Birinci dörtlü ganyanımızda bu koşuyla başlayacak. Evet, 2000 metre sentetikte yarışı 1-2 veya 8 nolu Bay Lemi Ali Kaçmaz'la bir tempoya sokacaklardır. Ama 3 nolu Hitman yaptığı son ikinciliği ben çok çok beğendim. September'ın kazandığı o koşuda İşman'la güzel bir ikincilik hanesine yazdırdı. Ben yarın üstünde Yiğitcan Gökçe'yi görüyoruz. Dördüncü kez kendisiyle buluştu. İyi koşmasını bekliyorum. 3. Sonradan 4 nolu Nihatcan Enes Bozdağ eşliğinde. 5 nolu Safkan Starlink Mertcan Çelik eşliğinde. 6 nolu Nevacan ve de 2 nolu Safkan'ı da burada Mustafa Tekpetek eşliğinde ilk defa buluştu. O da son koşusunu 7 ay aradan sonra bir yarış gördü biliyorsun. İstanbul'da 1400 metre sentetikte Muhammed Mirbirgin'le güzel bir üçüncülük elde etti. Şimdi uzayan mesafeye çıkacak. Etkili koşmasını bekliyorum. Dikkat edilmesi gereken bir isim olduğunu düşünüyorum. 3, 4, 5, 6 ve 2 benim bu koşu için sıralamam. Evet, geçelim bir diğer koşu. Dördüncü koşu şartlı 4.
7 piyasa ve birinci üçlü ganyanımız başlayacak. 4 yaşlı Arapların 1300 sentiliğe çıkıyor. 7 safkanımız yer alacak. Evet, burada koşuya baktığım zaman uzak doğu yani koşuyu lehine çevirmeye yakın gibi görünüyor. Çünkü İstanbul'da sentetikte başladı. Güzel bir birincilik, arkasına bir ikincilik çimde aynı şekilde kazandı. Son koşusunu 1300'de sentetikte Lazman'ı son anda Gökhan Gökçe ile fotoda başta geçmesini bildi. Sevgili dostlar, yine koşunun en şanslı ismi olacaktır. Yeni nolu Uzak Doğu benim sizlere önereceğim ilk tercihim. Ama tabii ki Lazman inatçı karakteriyle Yiğitcan Gökçe ile iyi uyumdalar zaten. Yiğitcan'la da 8'de 2 yaptılar. Yani Uzak Doğu'ya yine zor anlar yaşatabilir. Ve de burada yaman atmayacağım bir isim daha var. Ersan Şah. O da Gökhan Kocakaya'yla buluştu. İstanbul'da zaten üst üste biliyorsun handikap 15 şartlı 3'ü kazanan bir safkan. Yarın kendisinden de bir etkili bir koşu bekliyorum. Sıralamam 7, 2 ve 3 şeklinde dördüncü koşu için. Evet, geçelim bir diğer koşu bölünen şartlı birin bir diğer ayağı ikinci altılı ganyanımız başlayacak. Şartlı bir 3 yaşlı Araplar 1000 metre sentiriye çıkıyor. 12 safkan yer alıyor. 6 ve 7 nolu safkanlar ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, burada da ilk tercihimiz bir nolu safkan Aksu Kaan Vedat Abiş de ilgimizi çeken ilk safkan oldu. İkinci atımız 4 nolu Doğu Yurt Akın Sözen'le, 7 nolu Kral Sultan Ekürler Mehmet Kaya'yla, 10 nolu Olgun Velat Hişman Çizik'le, 11 nolu Şahip Besiz Nevzat Avcı'yla ve de 2 nolu Ali Al Mokoam Gökhan Kocakaya eşliğinde, yani 2 nolu safkanı da kuponumuza değerlendireceğiz. 1, 4, 7, 10, 11 ve 2 sıralamamız bu şekilde. 5. koşu 2. altılı ganyanın başlangıç ayında yer vereceğim isimler olacak. Evet, geçelim 6. koşu serbest handikap koşusu Orhan Meker koşusu olacak. Kısa vade 18-3 yaşlı İngilizler 1400 sentiliğe çıkacak. 13 safkan yer alacak. Burada Banko ismim olacak. Her iki altılıyı bağlayan bir koşuda sevgili dostlar ilk defa çime çıkacak olan bir isim var ki o da kim? Altınoğlu Safkan'dan bahsedeceğim. Vedat Abiş de 2'de 2 yaptılar. Bir Luxor temsilcisi, gerçekten tam çim orijinine de dayanan bir safkan.
Speedkill Man, yani Altınoğlu Safkan'dan ben net bir birincilik bekliyorum bu grupta. Yarın kendisini bank olarak tercih yapacağım bir isim olacak sevgili dostlar. Her iki altılıyı bağlayan koşuda Altınoğlu Safkan Vedat Abiş'te bankom olacak. Sonlarda çok etkili gelip koşuyu çalmasını bekleyeceğim. Çünkü koşuya baktığım zaman sürat olacak. Gerçekten iyi bir sürat var koşuda. Yani 8 olsun, 10 olsun, 11, 12, yani say say bitmiyor. 1, 2, yani bunların hepsi ön gruba katılacaktır. Tabii ki Altınoğlu Safkan da kulvar bir avantajında, o da önlere hamle yapacak ama ben liderliği alacağını düşünmüyorum bu süratli koşuda. Yani 4. ile 5. ile yaptığı takdirde son viraj dönüldüğünde net bir birincilik alacaktır. Bankomuz olacak. İkili deneyecek arkadaşlar için önereceğim isimler olacak. Tabii ki burada iki nolu Polastar Ayhan Kurşun eşliğinde önerebilirim. Sonradan ilk defa çime çıkacak olan Akın Sözen'le, onlar da ikili iki yapmışlardı. Etkili koşabilir ve de Gökhan Kocakaya ile 4 nolu Safkan'ı da önerebilirim. Burada sıralı beşli bahis var. Bunları da beşli bahislere kullanabilirsiniz sevgili dostlar. Altının arkasına 2, 3, 4 nolu safkanlar yeterli olacak gibi. Tabii ki sizin de tuttuğunuz safkanla ilave edip bir sıralı beşli bahis deneyebiliriz. Ben sıralı dörtlü bahis, beşli bahis ve ikili de kullanacağım isimler. Evet, geçelim bir diğer koşu 7. koşumuza. Şartlı 5, 3 ve yukarı İngilizler 1600 çim, 10 safkan yer alacak. 2 ve 9 nolu safkanlar ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, burada 5 nolu safkan Özcan Yıldırım'la 178 günlük aradan sonra tekrar pistlere dönüyor. Özcan'la zaten ikili 2 yaptılar. Son iki çiminde bu mesafede Özcan'la kazanmasını bildi. Arkasından tekrar çıktı 1400 şart 4'te yine kazandı. İyi bir tempolu yani bir koşu da çıkarttı. Güzel bir birinciliğe imza attı. Yarın yine kendisine etkili bir koşu gelecektir. 5 ilk tercihim. İkinci atım yarın geri planda kalabilir. Çünkü yarış göre göre geliyor bu safkan 3 ay aradan sonra. 3 tane sentetik koşusuna çıktı. 6. 7. 11. Bunlar zaten kesinlikle bizi aldatmasın. Yani çimi sabırsızlıkla bekleyen bir isim. O da kim? 10 nolu son elçi Gökhan Bektaş'ta çok çok dikkat derim. Sonradan 3 nolu Safkan Ali Yıldız'da 2, 1 ve 8 şeklinde bir sıralamam oldu bu koşu için. 5, 10, 3, 2, 1, 8 şeklindedir 7. koşudaki sıralama. Evet, geçelim 8. koşu Ergin Ataman koşusu. Kısa vade 8, 3 yaşlı İngilizler 1400 çim, 6 safkan yer alıyor.
İkinci üçlü Ganyan'da bu koşuyla başlayacak. Evet, yani baktığım zaman burada sırıtan 3 tane isim var sevgili dostlar. Yani ikisi birazcık baya bir aradan sonra geliyor. Bir tanesi de 46 günlük aradan, o da bir nolu Safkan yarış hayatına iyi bir başlangıç yaptı. Çim'de, İstanbul'da 1300'lük kazandı. Arkasından arka arkaya zaten devamlı Akın Sözen'le koştular. Sentetik'te kazandı. 3 ay aradan sonra çıktı son koşusunu yine kazandı. Yine galip geldi. Etkili koşacaktır. Bir ilk tercihim olacak. Tabii ki ikinci atım 3 nolu Safkan Özcan Yıldırım'la grubun kaliteli ismi. Defalarca zaten grup birlerde mücadele eden, çaldıran koşusunun ikincisi. Ondan sonra arkadan grup 2 güzel bir koşu çıkarttı. Güzel bir ikincilik elde etti. Grup 3200 ikinci İnönü koşusunu kazandı. Yani aslında burada 3 nolu Safkan alternatif bankoda deneyebiliriz sevgili dostlar. Çünkü grubun kaliteli bir ismi. Altı nolu Safkan da işte kafamızı kurcalıyor. Bir de kafamızı kurcaladığı için yani buraya 3, yani 1, 3, 6 diyerek sağlama da alabiliriz. Ama kuponu alacak arkadaşlar 3 deyip kenara da çekilebiliriz. Alternatif banko olarak önereceğim isim olacak. Ama 1, 3, 6 sağlam geçmek isteyen arkadaşlar için sıralamam bu şekilde. Evet, 9. koşu şartlı bir 3 yaşlı Araplar 1000 metre sentetiğe çıkıyor. 12 safkan yer alacak. Evet, bu koşuda da ilgimizi çeken safkanlar sırayla şu şekilde. 9 nolu Hızlı Sinan Akın Sözen'le, 3 nolu safkan Caneymen Gökhan Kocakaya'yla, 12 nolu safkan Vedat Abiş'te, 10, 5 ve 6 sıralamam bu şekilde 9. koşu için önereceğim isimler. Evet, geçelim bir diğer koşu 10. koşu altılı ganyanımızın son ayağı. Şartlı 19, 4 yaşlı Araplar 1500 sentreye çıkacak. 16 safkan yer alıyor. Evet, burada da sıralamamız yani 5 nolu Falez Gücü yaptığı ilk startında çok çok başarılı bir ikincilik elde etti. Vedat Abiş'te 1400 metre sentetikte etkili koşmuştu. Doğan'ın gücüne geçildi. O gün de Doğan'ın gücü gerçekten yapacak bir şey yoktu. Yani Falez Gücü burada 1500 metre mesafe yani sonuna kadar direnebilecek mi? Aslında burada bir ikinci bankoya yöneldim ama sonradan vazgeçtim. 5 Falez Gücü çok çok önde tutmama rağmen burada bir 10 nolu safkan da var sevgili dostlar. Gri Bulut Ali Kaçmaz da, o da aynı koşunun dördüncüsü.
Ali Kaçmaz hatta 1-2 boyla geç çıkmıştı. Sonlarda etkili ataklarını izlemiştik. İyi bir koşu çıkartmıştı. Ben yarın Ali Kaçmaz'la hem mesafede bir 100 metre uzadı. Etkili koşabilir. Sonra 2 nolu Turist, 1 nolu Kınık Bey ve de 8 nolu Gold Slam Ali Yıldız'da dikkat çekilmesi gereken isimler olduğunu düşünüyorum. 5, 10, 2, 1 ve 8 son koşu için sıralamam bu şekilde oluşacaktır sevgili dostlar. Evet, Bursa'dan aktaracağım İstanbul kurgum bu şekildeydi. Yarın tabii ki herhangi bir duyum aldığımız takdirde sizlerle buluşturmaya çalışacağım. Geçen İstanbul'da maalesef sahada olan arkadaşlarımız yoktu. Herhangi bir duyum alamadık. Yarın bakalım kendilerine görüştüğümüz zaman herhangi bir duyum olursa sizlerle paylaşmak istiyorum tabii ki sevgili dostlar. Şimdilik benden bu kadar. Tüm yarış severlere bol şanslar diliyorum. Yazdığımız safkanlar ganyan olsun. Allah'a ısmarladık. Bol şanslar.